Euzubillahimineşşeytanirracim. Burada koru ve esirge ya Rabbi. İlahi ya Rabbil Alemin. Bu girdiğimiz tüneli bizlere kabir eyleme ya Rabbi. Evet arkadaşlar, şu anda kemerin içindeyiz. Milyonların şahit olduğu o an. Çıkanlar çıksın, risk almayak.
Buradan gidemez.
Beyler, çıkmak isteyen var mı?
Çok mu var?
Daha var. Sonunu bilmiyoruz.
Sonunu bilmiyorsan tamam.
İnsanlar.
Evet arkadaşlar, tünel bayağı bir devam ediyor ama nefesimiz kesilmeye başladı.
Musa girmez oraya saçma.
Evet arkadaşlar, şu anda Mağlova kemerine zorlu tırmanışımız başlayacak. İsim tanıtın beyler seri bir şekilde.
Miraç abi.
Miraç.
Tarık. Samet. Faruk. Eren. Ömer. Biz Powerpuff Girls.
Yes, come on. Haydi. Bünyamin abi. Baba akü yok. Beyler bak, takla atmayın burada. Kıza dikkat edin. Raşit. Raşit. Kızı tut. Hah. Daha tepeye tırmanacağız. Burada da durup bir resim çekinebiliriz. Ben kaskımı Kaskı şuraya saklasam bir şey olur mu? Kaskı. Ha? He he. Dur bir dakika. Kaskı kimse almaz herhalde.
La oğlum orada kaskı değil, seni bu salmazlar.
Elinize birer tane çoban değneği alın. Çoban bizi yönlendirsene kardeşim.
Çoban bizim arkamızda olmuş.
Haydi bismillah.
Geç abi sen önüne.
Evet arkadaşlar. Daniska ile turumuz başlamıştır. Oğlum kız üstümüze bir yuvarlansa patlak lastik gibi. Kamyon gibi üstümüze bize.
Beyler bir düşersek hepimiz aşağıdayız haberiniz olsun.
Hey yoğurum.
Oğlum bak, sol kenarlardan tutunun beyler.
He beyler kenardan tutun.
Sol kayalardan tutunun. Sağ kayalardan tutunun. Aralarda biraz mesafe bırakın.
Geldik geldik geldik.
Az kaldı, geldik.
Hadi çık, bitti bitsin.
Kara göt beğenme.
Herhangi bir cin görürseniz Nas, Felak, Ayetel Kürsü.
Ver bana.
Kesinlikle osurmayın, bak arka arkaya gidiyoruz. Osurmak yasak tur boyu.
Ben dün nohut yedim, Allah'ım var, bayılırsınız.
İçerisi çok havasız.
Ya buraya gidelim.
Orası işte benim.
Aa bak şimdi bunu çant.
Ora benim ilk ezanı okuduğum yer.
O ne?
<clears throat>
Lan burada çok fena şeyler çıkar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Videoyu aç, videoyu. Videoyu aç. Videoyu aç. <clears throat> He he.
Benim telefonum.
Hayya alel salah. Hayya alel salah. Ses gitti. <clears throat> Bünyamin nerede? Yusuf'u tutun. <clears throat> Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bir dakika, ben dışarıdan buraya giriş video çekeceğim.
<clears throat> Siz de el açın şöyle etraftan.
El açın, el açın içeriden dua.
He.
Yan yana geç, yan yana geç, yan yana geç.
Oğlum böyle dalga geçmeyin, yerler bizi alın.
Bana ne? <clears throat> Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ya vallahi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. <clears throat> Eşhedü en la ilahe illallah.
Oğlum ses ses abi.
Allah!
Saygıdeğer cemaat, çocukları susturalım. <clears throat> Hayya, dur lan, nerede kaldım?
Tamam yeter.
Töbe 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 töbe.
Dur.
Hayya, <clears throat> de lan.
Eşhedü Muhammed Resulullah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. <clears throat> Hayya alel salah. Hayya alel salah.
Tamam.
Tövbe tövbe tövbe.
Yarıda bırakılmaz. El açın, el açın bir dua.
Amin. Allahümme Rabbe hazihi daveti tamme ve salatil gaime
Demme sıratı gaybe.
<laughs> Seyyidina Muhammed'e vel fadile.
ati seyyidina Muhammeden vasil fadile İlahına ve asu megamen mahmuden ellezî vaadte inneke la tuhliful mi'ad ala Resulina salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Seyyidina Muhammed.
Allah'ım sen ailesiyle bize, ailemize, akrabalarımızı, insanlara, hayvanları, bitkileri, tüm canları kazadan, beladan, bedduadan, kötülüklerden, şeytanın şerrinden, nazardan, gözden, hastalıklardan, pisliklerden, her kötü bir şeylerden koru ve esirge ya Rabbim.
Bugün cuma değil abi.
Tünelle ilgili de.
Amin.
Görünür görünmez tüm felaketlerden bizi burada koru ve esirge ya Rabbi.
İlahi ya Rabbil Alemin. Bu girdiğimiz tüneli bizlere kabir eyleme ya Rabbi. Amin. Kudüs'ün, el cebbarsın, el mütekebbirsin. Ya Rabbil Alemin. Hazreti Musa'ya denizleri yardıransın. Önümüze çıkan felaketleri yardır ya Rabbi.
Amin.
Hazreti Yusuf'u düştüğü kuyudan çıkartarsın. Bizleri de buradan sağ salim çıkartmayı nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbil Alemin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Ya.
Abinin cinleri gördükten sonra ufak çaplı gösterisi.
Tek sorun günleri açtı. Bugün Perşembeydi abi.
Şimdi cuma namazı safları sıkı. Şey yapak Raşit, şuradan biri girsin.
Oradan mı geçecek?
Abi vallahi ben girmem.
Ben girerim. Abi siz girin, biz
Herkes gelin. Herkes gelsin.
Abi önden siz girin.
Beyler sıralama yapıyoruz.
Yok yok yok.
Oha. Sıralama yapıyoruz.
Kardeş böyle bir şey olsa
Alan dar, sadece ileride birkaç yerde birbirimize sürtüşerek yer değiştirebiliriz. Onun için sıraya düzülün.
arkadan arkadan gidin.
Yani çok siz yer değiştirmeye çalışmayın.
Aynen. Gel Raşit arkama gel. Sen gel, sen gel. Önden ufak ufak gidelim.
Lan burada bu bir tuzağı muzağı yok değil mi?
Yok. İçerisi ortalama 2 kilometre kadar gitmiştim. Ekipmanım yoktu. O yüzden geri çıkmıştım. Devamında bir çöküklük var hafif. Sürünerek geçmemiz gerekiyor. Dizin üstünde ördek yürüyüşü. Haydi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Haklı olmayan haklı.
Arkadaşlar, telefonlarının flaşını yakanlar yatay bir şekilde yakıp video şeklinde gelebilir.
Dur ben oraya geleyim, gel.
Raşit gel arkama.
Gel dur bir dakika, ben oraya geleyim.
Yatay şekilde telefondan da videoyu çek.
Ananı sikeyim.
Ben sana ne diyorum?
Ananı haline bak.
Küfür etmeyin, küfür etmeyin.
Güzel güzel. Evet.
Yatay çek, yatay video, yatay çek, yatay çek YouTube için.
Kemerin içindeyiz. Kemerin içindeyiz.
Evet arkadaşlar, şu anda kemerin içindeyiz. Milyonların şahit olduğu o an bu kemeri nasıl yapmışlar? Arkadaşlar tepe kısımlarda havalandırmalar mevcut. Şu havalandırmalardan nefes alabilirsiniz. Beyler ayağınızı kesinlikle tozutmayın. Arkadakiler nefes alamaz. Yere sürtmeden gidin.
Evet. Devam ediyoruz.
Yumuşak adımlarla ilerleyin. Yarasa görürseniz korkmayın. Yarasa görürseniz korkmayın beyler.
Yararsa belki.
Ben düşersem de ahtapot görünce korkmayın. O benim.
Beş kol.
Kafanızı buradan birer kişi destekleşerek çıkartıp bakabilirsiniz. Raşit çık bak.
Ben kamerayla görüyor musun? Kamerayla bakın.
Tamam. Gel. Sırasıyla kafanızı uzatarak aşağıya bakabilirsiniz.
Bakabilirsiniz. Bakın abi.
İleride yarasalar var. Yarasa geliyor. Yarasa geliyor yemin ederim. Onun derdini size yemin ederim yarasa sürüsü var şu an ileride.
Oo harbi lan.
Aa! <laughs> Geliyorlar, buraya doğru geliyorlar. Kafanızı eğin.
Kafanızı yiyin, kafanızı yiyin, kafanızı yiyin.
Eğilin. Eğilin, gözleri kapatın.
Yarasa geliyor.
Bu arada harbiden bak.
<laughs> Beyler dikkat edin, yarasalar geliyor.
Anam biz buraya Batman olmaya mı girdik?
Bir şey olmaz olmaz gençler, hiçbir şey olmaz.
Beyler birbirinizle irtibatlı olun.
Gençler, gençler. Bir dakika, bir dakika dur, bir dakika dur.
En arka.
Beyler, şşt, kardeşim. Şu ışığı al birine. Şunu al, şunu al. Bu benden. Oğlum o arkaya ver, arkaya ver, arkaya ver.
Beyler bakın şebeke çekmiyor. Birbirinizle irtibatlı olun. Buradan arkaya doğru herkes saysın. 1,
2 4
3
5.
6 7 8 9 10. kaybolmuş ama.
9 kişi miyiz?
Toplam 9 kişiyiz.
10.
Arada ses ver dediğimde 9'a kadar herkes dinlesin. Ciddiyim yani bak.
Evet, evet, evet.
Bak beyler.
Bir dakika, bir dakika Musa bir şey soracağım.
Evet.
Oğlum yarasa var la ileride.
Bir şey olmaz lan.
Evet dedim ya.
Nasıl bir şey olmuyor?
Bir şey olmaz, uçup gidiyorlar.
Yarasa uçar şeyden, deliklerden kaçıyorlar. Kaçıyorlar delikten bizi görünce. Gittiler bak, şu anda yoklar.
Beyler o yüzden hani bak ciddi anlamda dikkat edin. Hani basit bir yerdeyiz şu anda, yerden çok fazla yüksekteyiz.
Bir çökerse.
Ayağınızı adım atarak gidin.
Oo, daralıyor bayağı.
Elimizin üstüne mi gidiyoruz?
İlerleyen yerlerde boynunuz uyuşacak. Yarasa geldiğinde söyleyeceğim, Mario gibi eğilin.
Oğlum sigara verin ya.
Sigara içmeyin oğlum, gaz kaçağı olur, patlarık.
Gaz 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 nerede burada?
Aa, internetim yok.
Yarasa geliyor, yarasa geliyor, yarasa geliyor, yarasa geliyor.
İleride. Daha buralar aydınlık, buralar aydınlık.
Nerede?
Lan
Allah bismillah. Dikkat edin, geliyorlar.
Evet dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ah siktir.
Ömer koş.
Nefes alalım.
Çok fazla.
Beyler kafanızı eğin, kafanızı eğin, kafanızı eğin. Çök, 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 çök.
Yüzünüzü kapatıp kafanızı eğin. Geriye doğru da çek Raşit. <clears throat> Yarasalar bu tarafa gelirse yüzünüzü kapatıp kafanızı eğin.
Siktir lan oğlum.
Bak oğlum ben çok ciddiyim, görürsün.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş asker yürüyüşü yerde, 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 yerde hiç Yunus'la çökerek git.
Dur daha var gelmeleri.
Hey, yo, Jason. Say something to her. Holla at her. I got one question.
Aa! Geliyor yarasa.
Kafamı sonunda
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Oğlum nasıl geldi lan o? Oğlum oğlum siktir.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Göt aldınız.
Oğlum yarasa bu kadar hızlı tabi gelecek.
Ben gelecekleri düşünüyorum.
Ah. Burada herkes bir 2 dakika 3 dakika nefes alsın. Ciddi anlamda bak.
Orospu çocuğu ne oldu?
Herhangi bir olası gaz kaçağı. Şimdi yer altında gaz olabilir. Atık gaz falan.
Senin gazını sikeyim, niye demiyorsun?
Durdurdum yanlışlıkla videoyu ya.
Zaten buralara gazla geldik abi.
Me in the club looking wet. If I take pictures while you do your dance, I can make a friends on it.
Musa geliyor yavaş.
Hop.
Bizim güvenmedi o.
Lan küfür etmeyin lan.
Oğlum şu ışığı tutsana da.
SWAT askeri gibi geldim. Nasıl?
Çek, yatay gidiyor, yatay çek, yatay çek.
Kemerin içindeyiz. Kemerin içindeyiz.
Evet arkadaşlar, şu anda kemerin içindeyiz. Milyonların şahit olduğu o an bu kemeri nasıl yapmışlar? Arkadaşlar tepe kısımlarda havalandırmalar mevcut. Şu havalandırmalardan nefes alabilirsiniz. Beyler ayağınızı kesinlikle tozutmayın. Arkadakiler nefes alamaz. Yere sürtmeden gidin.
Evet. Devam ediyoruz.
Yumuşak adımlarla ilerleyin. Yarasa görürseniz korkmayın. Yarasa görürseniz korkmayın beyler.
Yarasa belki.
Ben düşersem de ahtapot görünce korkmayın. O benim.
Beş kol.
Kafanızı buradan birer kişi destekleşerek çıkartıp bakabilirsiniz. Raşit çık bak.
Ben kamerayla görüyorum.
Tamam.
Kameradan bakıyorum.
Gel. Sırasıyla kafanızı uzatarak aşağıya bakabilirsiniz.
Bakabilirsiniz. Bakın abi.
İleride yarasalar var. Yarasa geliyor. Yarasa geliyor yemin ederim.
Evet, buradaki hava boşluğundan yukarıya ormanın içerisine çıktık. Kemerin olduğu yer şurası.
Çık.
Kemerin bittiği yerdeyiz. Evet.
Çıkak da çıkanlar çıksın, risk almayak.
Buradan gidemezler bir yere.
Beyler çıkmak isteyen var mı?
Çok mu var?
Daha var.
Bakayım ben bir.
Sonunu bilmiyoruz.
Dur, ver bir elini bana ver. Bir elini bana ver. Tamam gel. Gel.
Kendine odaklan.
Aynen vura vura gel. Tamam.
İnsanlar gelir gider.
Gel gel, sorun yok. Biz seni tuttuk, güven bize. Güven güven.
Sen zihnini kontrol etmezsen başkası eder.
Kardeşim tut kardeşim.
Oğlum pantolonuma bak.
Tamam gel, bir şey olmaz.
Allah seni kahretsin.
Bazen kalbini kıran şeyler vizyonunu düzeltebilir.
Bana bir pantolon Oh be, Allah'ım şükürler olsun sana.
Yalnızlık kendini geliştirmeye başladığında ödediğin bedeldir.
Diğerleri nerede?
Ne yaşadık böyle ya?
Gel gel.
Gurur duy kendinle. Atlatamayacağını düşündüğün günlerden sağ salim çıktın.
Beyler helal lan size.
Eri lan sana.
Helal lan dayı.
Herkes seni sevecek diye bir şey yok. Hayat bu.
Ver elini Furkan.
İnsanlara her şeyini anlatma. Bazıları umursamaz, bazıları da başarısız olmanı ister gizliden gizliye.
Helal lan Furkan gel. Gel Beşiktaşlı gel.
Kibar ol ama kimsenin seni kullanmasına izin verme.
Oğlum hadi siz Antepli adamsınız. Tırmanmayı bilmeniz lazım beyler. Komando!
Olmadığın bir şey için sevilmektense olduğun şey için nefret edilmek daha iyidir.
Neredeyiz?
Kim kaldı?
Beş parasız insanları etkilemeye çalışarak beş parasız kalma.
Bir şey var mı?
Seni yalnız hissettiren kişilerden uzak dur. Hiçbir ilişkinin olmaması kötü bir ilişkiden iyidir.
Hemen kolonya Dur bir dakika hemen. Bakayım mı?
Geçmişinde barış ki şu anı batırmasın.
5 dakika bekle.
Oğlum sen yukarıdan kendini tutsan çekersin.
Kendi hayatını diğerlerininkiyle kıyaslama.
Helal lan.
Onların yolculuğunun ne olduğunu bilemezsin.
Ben de yarasaya kafa attım içeride.
Başka biri kaldı mı? Başka biri var mı?
Aptal insanların gücünü asla